Sevdiklerinize özel günlerinde ve her zaman kendini özel hissettirebileceğiniz müthiş hediyelerin hazırlandığı yeni trend artık önümde gördüğünüz gibi müthiş hediyeler ve müthiş hediye sepetleri. Mahmut Atar'la bu hafta da beraberiz. Kendisi de bize bu hafta hazırladıkları bu nefis Türk bayrağını niye hazırladıklarını, müthiş hediye sepetlerinin de önümüzdeki haftada hangi konsepte artık sahiplerini bulacağını ve kimlere sipariş vereceğini anlatacak. 10 Kasım'ı zaten çok kısa bir süre önce geride bıraktık.
Evet.
Hemen önümüzde Öğretmenler Günü var. Nefis bir Türk bayrağı hazırlanmış, kalpler var, canım öğretmenim yazıyor. İnsanın hediyelerini, seçeceği hediyeleri...
Hem hediyenin yanında aslında yememek için ben bile kendimi zor tutuyorum bu ürünleri. Şimdi 10 Kasım'ı daha yeni geçirdik ve buna istinaden de böyle bir Türk bayrağı sunmak istedik. Böyle bir hazırlık yapmak istedik. Sonrasında da önümüzde Öğretmenler Günümüz yaklaşıyor. Yani öğretmenler bizim için, hepimiz için aslında eğitimin önemli olduğu kadar öğretmenlerimiz de bu anlamda önemli olduğu için Öğretmenler Günü'ne yönelik bazı çalışmalarımız devam etmekte. Birkaç gün içerisinde bu çalışmaları daha geniş yelpazede oluşturmayı hedefliyoruz. Bu zamana kadar öğretmenimize hepimiz işte gömlek götürdük, başka bir şeyler götürdük ya da işte kravat götürdük ama biz bu noktada hem programa da uyarlamak hem de kendi ürünlerimizi de trend anlamda bir ürün olduğunu, sepet dolu lezzetler olduğunu da ortaya koymak anlamında bu dönemde öğretmenlere daha özel bir çalışma yapsın, veliler, öğrenciler öğretmenlerine daha özel bir hediye götürsün amacıyla böyle bir çalışma düşündük bu dönemde. Bunu yerleştirmeye, bunu oluşturmaya çalışıyoruz.
Şimdi tabii öğretmenler deyince biz hepimiz olduğumuz konumu bir kere en başta anne babamızdan sonra öğretmenlere borçluyuz.
Evet.
İnsanlar doğuyorlar, gelişiyorlar. Bu gelişim sürecinde bir iş sahibi oluyorlar, aile sahibi oluyorlar ama bunların hepsinin temelinde öğretmenler var. Onları buradan atlamamak lazım.
Kesinlikle. Yani hani hem hadis anlamında da baktığımız zaman hani bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum ibaresi de çok anlamlı bir kelime ve kim bir başkasına bir eğitim anlamında, bir öğreticilik anlamında bir değer kattığı zaman ona uzun süreli vefa borcu var. Yani bunu bir sepet dolu lezzet götürmekle de bunu bertaraf etmiş olamaz, bunu karşılığını vermiş olamaz. Ama bir öğretmenin gönlünü almak anlamında, eğitimcinin gönlünü almak anlamında sepet dolu lezzetlerden bir tanesini özel gününde, öğretmenler gününde takdim etmek daha doğru olabilir düşüncesi içerisindeyiz.
Ama gönlünü almak olur. Şimdi tabii siz böyle nefis konseptler hazırlamışsınız. Bir kere şu önümüzde duran Türk bayrağı şu anda birlik beraberliğe çok ihtiyaç duyduğumuz günlerde çok anlamlı olmuş.
Kesinlikle.
Bizim program için de çok güzel oldu ama şimdi tabii ben başka bir konusuna değineceğim.
Evet.
Öğretmenler Günü'nde böyle güzel konseptleri alıp sipariş verilebiliyor ama Siz ve firmanız bu Öğretmenler Günü'ne özel, Öğretmenler Günü'ne daha fazla hediye gönderebilme açısından kampanyalar da düzenlediniz mi? İndirimler ya da belirli kampanyalar var mı?
Kampanyalarımız Öğretmenler Günü'ne bir hafta kala başlayacak. Son 3-4 gününde çok daha kampanyalarda yoğunlaşacağız. Hem bunu SMS yoluyla hem bir de dijital ortamda reklamlar yoluyla da internet ortamında sepet dolu lezzetlerimizi çok rahat görebilecekler. Ve biz özellikle öğretmenlerimize yönelik o gün sipariş verdiklerinde biz öğretmeni de mutlu etmek anlamında 2 saat 3 saat içerisinde bu sepet dolu lezzetleri yerine ulaştırmayı, öğretmeni, gönderici ve alıcısını aynı anda mutlu etmeyi hedefliyoruz. Bu anlamda birçok organizasyon anlamda, operasyonel anlamda birçok çalışma planları içerisindeyiz. Çünkü kimseyi de bu anlamda hediye götürürken ya da alıcısına giderken o anlamda mağduriyet oluşturmak istemiyoruz. Bununla ilgili çalışmalar da hazır, bitti. Üretim personelimiz de bu noktada hazırlıklı. Diğer ürünlerimiz de hazırlıklı. Bu şekilde biz 24 Kasım Öğretmenler Günü'ne hazırız. Sepet dolu lezzetler noktasında da hediye göndermek isteyenlere açığız ve hazırız diyoruz.
Son dönemin trendi, hediye trendi olmak kolay değil diyorsunuz ve bir Öğretmenler Günü hazırlıkları da bundan günler önce ve haftalar önce başlıyor ve organize ediliyor.
Kesinlikle. Başlıyor.
Şimdi ben tabii hemen buradan son dönemin trend hediyelerinin başında geliyorsunuz ama örnek veriyorum bu özel günlerde bunu Türkiye'nin her tarafından sipariş verebilecekler mi? Ya da sipariş verenler bu hizmetten faydalanabilecek mi?
Faydalanabilecekler. Şimdi şöyle bir durumumuz var. İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, Erzurum gibi birçok noktada Antalya gibi önemli illerimizde şubelerimiz. Aynı günde üretiyoruz ve aynı günde teslimatını gerçekleştiriyoruz. Ama diğer illerimizde kendini yoksun görmesinler. Onlar da 24 Kasım'da değil de 20 Kasım gibi siparişlerini verdiklerinde 24 Kasım'da öğretmenlerinin ellerinde olabilir.
Yani 3-4 gün önce sipariş verirlerse son dönemin trend hediyelerini öğretmenlerine de ulaştırabilirler.
Evet, yani diğer 81 ilimizde de biz bu ürünleri öğretmenleri memnun etmek anlamında bu noktada çalışmalarımızı da yapmış bulunuyoruz.
Peki kaç çeşit tasarım yapılabilir Mahmut Bey? Bunun bir sınırı var mı?
Şimdi biz aslında kategori olarak 9 kategoride hizmet veriyoruz. Tasarım anlamında 400'e yakın bir tasarımımız var. Yani ve bu her geçen günde gelişiyor ve sürekli bu noktada çalışmalarımız, Ar-Ge çalışmalarımız da devam etmekte. Yani web sitemize girdiklerinde, sepet dolu lezzetlere girdiklerinde zaten bu ürünlerle alakalı birçok kendilerinin bile hayal edemedikleri tasarımları görecekler zaten. Müşterilerimiz ya da bu noktadaki kullanmak isteyen, hediye kullanmak isteyen alıcılarımız. O yüzden tasarımda çok geniş yelpazemiz var. Müşterilerimizin doğrultusunda da onun öngördüğü ne yönelik bir çalışma da yapabiliyoruz. Bir tasarım da oluşturabiliyoruz. Ya biz fikre de açığız, fikirlerimiz de var, bütünleştirebiliyoruz.
Peki bunların şimdi ekonomik yönlerine baktığımız zaman hani Dönemin trend hediyeleri sizinle beraber 3.
Evet.
programımız bizi şaşırtan birçok konu oldu.
Evet.
Buradan da söyleyelim, Fruit Flowers ailesinden evlenen ustalarımız oldu. Biz her ne kadar ekrana getiremesek de aynı gün farklı bir yerde çekimdeydik ama buradan da onları tekrardan tebrik edelim. Bir ömür boyu mutluluklar diyelim. Bu kadar güzel lezzetleri hazırlayan iki ustamız Fruit Flowers ailesinden. Hatta isimlerini de sizden alalım. Buradan da onlara sevgilerimizi gönderelim.
Evet, Sariye ustamız ve Mustafa ustamız, ikisinin de düğününü de sizlerin de katkısıyla yapmış olduk ve onlar da ayrı bir mutlu oldular bu noktada. Yani biz de size teşekkür ediyoruz onların adına.
Biz de buradan en azından kendimizi bu kadar sıcak bir ortamda ve bir ailenin içerisinden bir fert olarak onları da buradan tebrik etmiş olalım.
Evet.
Çünkü son trend evlenen çiftlere de her zaman yanında olmayı ilke edinmiş bir program. Bunlarla ilgili ekonomik yönüne baktığımız zaman herkes bu hediyeden alabilecek güce sahip mi ya da verebilir mi?
Aslında sahip diyebiliriz. Sahip diyebiliriz bu noktada. Fiyat anlamına baktığımız zaman 50 TL'den başlayarak 50, 60, 70 herkes kendi bütçesi doğrultusunda bir hediye gönderimi yapabilir. Yani bu değerlerde artık bir şekilde ülkemiz ekonomiksel anlamdaki belli geldiği noktada 50 lirasını harcayabiliyor. Bizim ürünlerimizi de biz o yüzden hani her gören ya da göndermek isteyip de gönderemediğim cevabıyla karşılaşmamak anlamında en küçük ürünümüzde yapabiliyoruz. Daha yüksekteki fiyatlarda ürünlerde hazırlayabiliyoruz.
O zaman Türkiye'nin her tarafından bu özel ürünlere ulaşmak mümkün. Peki size şöyle örnek veriyorum. Önümüzde bu gördüğüm şu Türk bayrağı gibi bu ebatlarda ya da daha büyük bayraklarda farklı tasarımlarla ilgili siparişler geliyor mu?
Bayrak. Evet. Yapabiliriz. Biz geçmişte yine başka bir programdan taleplerimiz olmuştu. Bununla ilgili bir füze ile alakalı bir çalışmamız olmuştu. 2,5 metre boyunda bir füze çalışmamız oldu. Bunu da yaptık ve gövdesinde Türk bayrağını giydirerek ve bu keklerden, kurabiyelerden oluşturarak.
Keşke bütün füzeler de kekten böyle tatlılardan oluşsa, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle. Yani biz bu noktada lezzetle görseli de buluşturarak aslında her iki tarafı da mutlu etmeye çalışıyoruz.
Şimdi tabii Öğretmenler Günü var önümüzde, sonrasında da bir yılbaşı var.
Yılbaşı sürecimiz var.
Yılbaşını da buradan atlamayalım çünkü yılbaşı da artık hani artık her kesimin bir şekilde yeni yıla hazırlık yapmak için ve dostlarını ziyaret ya da hediyelerle sevindirmek için beklediği bir zaman.
Yeni yıla girerken yeni bir hediyeyle girmek aslında bu noktada daha ya da leziz bir hediyeyle girmek.
Onunla ilgili de özel çalışmalar olacak mı?
Var, çalışmalarımız var. Hemen Öğretmenler Günü'nün arkasından yılbaşı ile ilgili de konsept çalışmalarımız oluşacak. Kurumlara yönelik kurumsal çalışmalarımız var o noktada. Firmalar da bu noktada bir çalışmalar yapabiliyor. Bu çalışmalar devam ediyor.
Peki başka neler söyleyebiliriz Mahmut Bey? Şimdi Öğretmenler Günü'nü konuştuk, hediyelerin alternatiflerini konuştuk, hijyen tarafında biraz konuşalım.
Evet. Tabii ki.
Hani bu ürünleri hazırlıyoruz ama kaç saat içerisinde tüketilebilir? Örnek veriyorum 20'sinde sipariş verenler 24'ünde 4 gün mü sürecek sipariş günü? Ürünler dayanacak mı?
Şimdi ürünlerimiz kek, kurabiye kategorisindeki ürünlerimiz onlar yani bir hafta içerisinde tüketilmesinde hiçbir sakınca yok.
7 gün kendinizi muhafaza edebilir.
Muhafaza edebilirsiniz. Bu şekilde ambalajlı halinde siz çıkarmadığınız sürece bir sorunu yok. Şöyle bir durumumuz var. Ürünlerimizin içerisinde hiçbir şekilde kimyasal madde bulunmadığından dolayı aslında siz bir hafta sonra da yediğinizde ilk pişme anındaki lezzetiyle birlikte yemiş oluyorsunuz. Buna dikkat ediyoruz. Ürünlerimizde birinci sınıf ürünler kullanıyoruz içerik anlamında. Çikolataları birinci sınıf çikolata, diğer unu dahil birinci sınıf un kullanarak bu hale getirmeye çalışıyoruz zaten. O yüzden gönül rahatlığıyla biz yiyebiliyoruz. Karşı tarafa da gönül rahatlığıyla yenmesini sunabiliyoruz. Sakıncası yok, sıkıntısı yok. Afiyetle yiyebilirler.
Tabii son sorumu da sorayım size. Şimdi her şeyi konuştuk ama ekip, biraz çalışmadan, ekibin çalışma standartlarından bahsedebilir miyiz? Çünkü biraz önce içeride Lilya Hanım'la konuştuğumuzda çok uzun süreler bu özel günlere çok uzun süreler hazırlandıklarını ve çok ciddi bir çalışma standardına girdiklerini söylüyorlar ama ondan da bahsedelim isterseniz.
Tabii ki.
Bu kadar güzel lezzetleri hazırlamanın ne kadar zor olduğunu sizden de ekrana
Şimdi tabii ki şöyle bir şey söyleyebiliriz bu noktada. O noktada ekibime çok teşekkür ediyorum. Çünkü özel günlerde gerçekten ciddi bir efor sarf etmeniz gerekiyor. Normal zamanda günlük olarak işte 300-500 adet aranjman yaparken siz o gün 10.000, 20 binlerde bir aranjman yapar hale gelmeniz gerekiyor, olmanız gerekiyor. Burada da hem direncini personel açısından da dirençli olmalı, bir yorgunluk oluşuyor. Bu noktada personelimiz de olabildiğince zaten bu dirence yakın şekilde takviyelerle oluşturmaya çalışıyoruz. Ama çok yoruluyorlar. Ben emekleri asla şey yapılamaz. Hani bertaraf edilemeyecek emekler ve hepsi el emeği. Aslında bir göz nuru dediğimiz noktada bir halı işler gibi ilmik ilmik işleniyor, dokunuyor bu şekilde. O anlamda arkadaşlarımız bu noktada gerçekten bütün performansını yoğunlaşıyorlar ve alıcısını da mutlu etme noktasında bütün aslında konseptin sonucunda alıcıyı mutlu etmek, göndericiyi mutlu etmek üzerine çalıştığımız için yani kendisine gelircesine, kendisi gönderircesine o şekilde yorgunluk da olsa, uykusu da gelse, uykusuz gecelerimiz oluyor bizim bu özel günlerde 3 gün, 5 gün, bir hafta boyunca bir nevi hani uykusuz geceler türkülerini söyleyebiliyoruz diyebiliriz yani.
Buradan o ekibi de es geçmeyelim, değil mi?
Kesinlikle. Onları kutluyorum bu noktada ve bu işe çok gönül veriyorlar. Emeklerini ve gönüllerini, fikirlerini, yorgunluklarını hepsini bütünleştirerek bu projeye de çok büyük katkıları oluyor. Bu konsepte de çok büyük katkılar var. Yani emeklerini asla Başka bir noktada yani ödenemez, öyle söyleyebiliriz yani.
Şimdi bir dönemin trendi olmak zor. Her dönem trend kalmak çok daha zor.
Çok daha zor.
Siz şimdi yeni dönemin trendisiniz ve görünen de her dönemin trendi olacaksınız.
Bu önümüzdeki hani yıllarda bu kesinlikle trend olacak. Programın ismine de çok uyan bir ürün ve hani biz yaşlandığımızda da bunun çok daha üst noktada trend olduğunu göreceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani ben o kanaat içerisindeyim.
Şimdi biz size bu çıktığınız güzel ve hani uzun sürecek yolculukta bu güzel lezzetlerle rengarenk ve başarılı bir yol diliyoruz. Bu hafta da
Biz bu noktada yani sizin katkılarınız da bu noktada bizim için önemli. O noktada biz de size teşekkür ediyoruz yine ekranlar huzurunda. İnşallah daha güzel olacak diyoruz ve her şey güzel olacak sloganıyla biz yola çıktık zaten. Bu anlamda ürünler güzel, çalışma güzel, ekip güzel ve biz o yüzden her şey güzel olacak diyoruz.
lezzetler de güzel.
Evet.
Biz de Son Trend ekibi olarak size tüm ekibimiz adına başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar dileriz.
Sağ olun, teşekkürler.
Son dönemin trend hediyelerini ve hediyeden ötesi sloganıyla hareket eden firmamızı ve yöneticisini sizler için ekrana getirdik. Birbirinden renkli ve güzel hediye paketleriyle de önümüzdeki dönemde kullanabileceğiniz, sevdiklerinize iletebileceğiniz hediyelerle ilgili de size güzel bir VTR sunmaya çalıştık.